Günün 5 haberinden yeniden merhaba. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'de 1500 civarı SMA hastası çocuğumuz var ve tedavi alamayan bir tane bile SMA hastamız yok ifadelerini kullandı. Sağlık Bakanlığı koronavirüs aşı uygulaması konusunda vatandaşlara tanımadığınız numaralardan gelen çağrı ve mesajlara itibar etmeyiniz uyarısında bulundu. Atatürk Kapalı Spor Salonu'nun yeni projesi belli oldu. Büyükşehir Belediyesi'nce gerçekleştirilen yarışmada birinciliği Millet Bahçesi'nin yeşil alan yüzeyini artıran proje kazandı. İnegöl'de bulunan Oylat Kaplıcaları pandemi tedbirleri nedeniyle bir süre ara verdiği hizmetine 22 Ocak itibariyle yeniden başlıyor. Bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere benzinin litre fiyatına 11 kuruş zam yapıldı. Günün 5 haberini aktardık. Haber ayrıntılarına 16haber.com'dan ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.